Kankalarım, herkese selam. Pazartesi günü Clash of Clans'a yeni bir güncelleme geldi. Güncelleme ile beraber de onuncu seviye inşaatçı binası geldi. Saldırı ve savunmadan birden fazla aşama var. Birliklere özel yetenekler geldi. İlk altı yıldız zafer eklendi. Uzun bir süredir inşaatçı üssüne güncelleme gelmiyordu. Bu iyi oldu. Güncellememizi yaptık. Artık oyuna geçiyoruz. Bilgilendirme animasyonu var. Buraları hızlıca geçelim. Herkese bu çıkıyor zaten. Takviye kampı geldi. Buraya ekstra asker ekliyoruz. Köyün alanı da biraz küçülmüş. Neyse. Eklenen yer Otto'nun karakolu. Burada da yine e, binaları ve savunmaları yükselteceğiz. Lig ödüllerimiz değişti. Bunlardan bahsedeceğiz zaten ama ilk başta bir saldırımızı yapalım. yüzde seksen altıda kaldık. Artık karşılıklı savaş yok kankalar. E, onun yerine biz ne kadar saldırı yaparsak o kadar da bize saldırı yapılıyor ve iksir arabasından savunma ödülü olarak iksir alıyoruz. Savunmada kazandığımız her yıldız bize iksir kazandırıyor. Ekstra olarak on bir yıldız almamız gerekiyor bonus ödülü alabilmek için. Şifa kulübümüzü ve Otto karakolunu seviyeye bastık ve bir savaş daha yapalım. Evet, bu savaşı üç bronz yıldız alarak tamamladık ve bir sonraki kısım Otto'nun karakoluna geçtik arkadaşlar. Burada ise e, topladığımız bronz yıldızları gümüş yıldıza çevirmeye çalışacağız. Ama başaramadık tabi. yüzde yüz tamamladığımız zaman bir sonraki Otto'nun kulübesinde saldırıya devam ediyoruz. E, komple her iki tarafı da üçlemek için ayrı bir saldırı taktiği videosu da e, sizlerle paylaşacağım ilerleyen günlerde. Ve yıldız bonusumuzu tamamladık. on bir yıldız alınca bu bonusu alabiliyoruz. E, saldırı yaptıkça iksir arabasından savunma ödülü alıyoruz. Az önce söylediğim gibi bunları toplayalım.
Yani kısacası yine saldırılar yapacağız ve savunmalarımızı yükselteceğiz arkadaşlar. Bu videomuzdan sonra ise e, güncelleme ile beraber gelen bolluk mücadelesini tamamlayacağız. Tüm bölümlerini sizlerle paylaşacağım. Değişen şeylere bakalım. Evet, duvarlar artık tek tek basılıyor. E, keşke biraz önem verseydim daha önce. Dörtlü beşli iken fulleseydim e, şu an bir sıkıntı yaşamazdım. E, ekstra olarak yükseltme günleri artmış. Bu da iyi olmuş açıkçası. Biraz ganimet falan biriktirme şansımız olacak bu süre zarflarında. Neyse, e, son olarak video başında da söylemiştim, birliklere özel yetenekler geldi. Bundan da bahsedelim. Kısa bir bilgilendirme amaçlı paylaşıyorum bu videoyu. İlerleyen günlerde ligimizi yükselttikçe veya farklı savaş taktikleri denedikçe e, her iki tarafı da falan üçlemeye çalışacağız. Bunları sizlerle paylaşacağım. Şu an güncelleme yeni olduğundan dolayı kısaca özet geçtik diyelim ve e, birlik özel yeteneklerinden bahsedelim. Bu savaşta iki dev, üç top ve bir Pekka kullandım. Mesela topun üzerine bir kere bastık ve uzun menzil oldu. Bir kere daha bastık, kısa oldu arkadaşlar. Ve uzun menzildeyken e, ikon soru işareti çıktı alt kısımda. Atış yapacak yer bulamadı. E, öyle durumda tekrardan üzerine basıp kısa menzile çekip ilerlemesini sağlıyoruz. E, aynı şekilde Pekka'da bu özel yetenek var. Mesela yeteneğini kullanınca zıplayıp vuruyor. E, sağ ve soldaki savunmalara da hasar veriyor. E, son olarak savaş makinesine bakalım. Şu an işaretli olan yerde bir duvar iki yıldızda. E, tek vuruşta iki savunma birden yıkılabiliyor. E, bunu burada tam olarak gösteremedik. E, makine sisleri olmuş. Bir savaş daha yapalım hemen. Makineyi arkadan saldık. Ee, özel yetenek kutusu doluyor. Ve üç tane birden dolunca bir kere bastık ve gördüğünüz gibi üç savunmaya birden vuruyor kankalarım. Ee, bunları ilerleyen zamanda daha detaylı bakacağız tabii ki saldırı taktiklerimizde. Ee, ve ligler var. Ahşap Ligi en düşük lig ve bonusta e, bonus için daha doğrusu yedi yıldız istiyor. Daha sonra Bakır Ligi'ne geçince sekiz yıldızla bir bonus veriyor. İlerledikçe bonus için istediği yıldız sayısı artıyor. Ve kendi ligimden örnek vereyim. Saldırı ve savunmada aldığımız altın iksirler gördüğünüz gibi. Artık karşılıklı savaş yoktu. Ee, burada savaş yaptıkça altın alıyoruz. Ve her yaptığımız savaşta ise bir kişi de bize saldırı yapıyor. E, yıldız oranına göre de belli miktarlarda iksir alıyoruz. Altın iksir topladık ve bastığımız e, şifa kulübesiyle Otto'nun karakolunu yükseltmesi bitti. E, şimdi savaş helikopterini kuracağız. Bunun herhangi bir süresi yok arkadaşlar. E, bununla da bir savaş yapacağız hızlı bir şekilde.
Evet, savaşı bitirdik ve mücadeleler kısmında ödülden iksiri aldık. Ardından helikopteri kurduk. Bu savaş helikopteri arkadaşlar e, savaş makinesinin yerine kullanılıyor. Yani iki tane heromuz oluyor artık. E, şimdi bununla bir savaş yapacağız. Ardından ikinci takviye kampını kurup inşaatçı binamızı onuncu seviyeye basıp videomuzu bir savaş ile sonlandıracağız. Bolluk mücadelesi videosunu ise söylediğim gibi ayrı videoda tüm bölümlerini ekleyeceğim arkadaşlar ve sizlerle paylaşacağım. E, savaş ile beraber de videomuzu bitireceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sorularınız olursa Discord kanalım ve sosyal medya hesaplarım açıklamalar kısmında mevcut. İster oradan isterseniz de yorumlara yazın. Yardımcı olmaya çalışırım.